on altıncı yaşını kutlayacağı günden bir gün önce ailesiyle birlikte hayatını kaybeden Lisa, sonsuza dek yaşayacak bir ölümsüze dönüşür. Ancak annesi, babası ve kardeşiyle birlikte bin dokuz yüz seksen beş yılında öldükleri o günde sıkışıp kalmıştır ve yıllardır her gün hayatının son gününü yaşamaktadır. Bir süre sonra izlendiği hissine kapılır ve ölmeden önce yaşadıkları bu eve dair korkunç bir sırrı keşfeder.
The man who lived here before you was named Edgar Mullins.
Kendi ölümlerinin de sebebi olan bu ev bir zamanlar bir seri katile ev sahipliği yapmıştır.
He murdered all of those girls over the years.
Kaçırdığı kızları öldürüp cesetlerini bodrumda saklayan katil, kendi ölümünden sonra insanlara musallat olan bir kötü ruha dönüşmüştür.
I found this in the garage. It's how we connected.
Bu korkunç gerçeği fark eden Lisa, şu an bu evde yaşamakta olan ailenin küçük kızı Olivia'nın tehlikede olduğunu, Olivia ve ailesinin de kendileriyle aynı kaderi paylaşacağını öngörür.
He trapped us all in this house. He wants us to be his slave.
İlk olarak ailesinin yardımıyla araştırmaya koyulan Lisa, Olivia ile bir şekilde iletişime geçip bu lanetli evde uzun yıllardır gerçekleşen katliamların sorumlusunu bulmak için yola çıkacaktır.
Send this bastard to hell, but we have to do it together.
Cuba ve Splice filmlerinin yönetmeni Vincenzo Natali'nin yönetmenliği yaptığı filmin başrollerinde Abigail Breslin, Stephen McHattie ve Peter Outerbridge yer alıyor.
I always do enjoy killing you.